Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve ba'd. Kıymetli izleyiciler, geçen dersimizde Selefilik üzerinde durmuştuk. Selefiliğin kökenleri, tarihte hangi anlayışlara, akımlara dayandığı, nasıl tezahür ettiği, neleri iddia ettiği üzerinde kısa bir hulasa yapmaya çalışmıştık. Bu dersimizde de inşallah Selefiliğin bir uzantısı olduğunu, farklı bir yansıması olduğunu söyleyebileceğimiz Vehhabilik akımı üzerinde duracağız. Öncelikle Vehhabiliğin nasıl ortaya çıktığı konusunu işleyeceğiz. Sonra Vehhabiliğin devletleşmesi, sonrasında Vehhabililerin görüşleri gibi konuları kısa kısa şekilde inşallah ele almaya gayret edeceğiz. Hususen birinci başlık olarak belirlemiş olduğumuz Vehhabilik nasıl ortaya çıkmıştır şeklindeki soruya cevap arayacak olursak kısaca şunları söylememiz mümkün. Malumunuz Vehhabilik Muhammed bin Abdülvehhab'a dayanan bir akım. Muhammed bin Abdülvehhab 1700'lü yılların başlarında Riyad denilen işte Arabistan'ın Necid bölgesinde bulunan Riyad denilen yerin yakınlarında Uyeyne denilen bir kasabada, köyde dünyaya gelmiş olan birisi. Tabi hangi iddia ile bu Vehhabiliği ortaya atmış Muhammed bin Abdülvehhab? Ahmed bin Hanbel rahimehullah'ın izinden gittiğini, onu takip ettiğini söyleyerek. Geçen dersten hatırlayacak olursak Selefilerin temel iddiaları zaten buydu. Kendilerine bir itibar katabilmek için, itibarlarını daha da fazlalaştırabilmek için İmam Ahmed rahimehullah'ın belli görüşlerini manipüle edebilmeye daha müsait kendilerince buldukları için İmam Ahmed bin Hanbel rahimehullah'ı adeta tarih boyu istismar etmişlerdir. Dolayısıyla ehli hadisi de kullanmışlar vesaire filan. İbn-i Teymiye ile tabi bu zirve noktaya çıkmış İbnül Kayyim'le birlikte. Vehhabilik de bunu çok çok daha ötesine, İbn-i Teymiye'den de daha fazla İbn-i Teymiyeci olacak kadar yukarılara çıkartmışlar, taşımışlardır. Şimdi Ahmed bin Hanbel rahimehullah'ın izinden gittiğini söylüyor Vehhabiler. Muhammed bin Abdülvehhab bu sloganla ortaya çıkıyor. Ancak Ahmed bin Hanbel rahimehullah'ın akidevi konularla ilgili, ameli konularla alakalı talebelerinden, o dönem ashabından nakledilen görüşleri var. Bu görüşlerle Muhammed bin Abdülvehhab'ın görüşlerine baktığımızda ciddi anlamda bir zıtlık teşkil ettiğini görüyoruz. Hiçbir şekilde aynı değil. Mesela İmam Ahmed rahimehullah zalim de olsa bir sultana itaat edilmesi gerektiğine dair görüşleri vardır. Huruç edilmemesi gerektiği, silahlı ayaklanma yapılmaması gerektiğine dair, isyan çıkartılmaması gerektiğine dair görüşleri vardır. Bunlar nakledilmektedir.
Fakat Vehhabilerin özellikle de Muhammed bin Abdülvehhab'ın hayatına, söylemiş olduğu şeylere ve yapmış oldukları işlere baktığımızda kesinlikle İmam Ahmed'in bu görüşüyle bir uyum içerisinde olduğunu söyleyebilmemiz mümkün değil. Beri taraftan İmam Ahmed'in en temel görüşlerinden birisi de la yukefferu ehlül kıble. Kıble ehli hiçbir şekilde tekfir edilmez. Bir adam namaz kılıyorsa, oruç tutuyorsa, efendim İslam'ın vazifelerini yerine getiriyorsa, kelime-i tevhidi ikrar ediyorsa, bu bir takım günahlardan dolayı tekfire götürmeyecek olan bir takım söylemlerden dolayı sırf benim görüşüme, mezhebime muhaliftir düşüncesiyle tekfir edilmez. İmam Ahmed'in bu konuda sarih ifadeleri vardır. Görüşü bu minvaldedir. Ama Vehhabiliğin temeline baktığımızda, Muhammed bin Abdülvehhab'ın kendi ifadelerini okuduğumuzda, ki bununla alakalı öncelerinde, çok daha önceleri ders yapmıştık. Oradaki ifadede yani kelime-i tevhidin kendi çıktığı zamana kadar hakikatinin bilinmediği, hiçbir alimin kelime-i tevhidin manasını bilmediği şeklinde çok uçuk iddialara yer verdiğini, uçuk iddiaları dillendirdiğini görüyoruz. Böyle de bir durum var. Bu iddialarla İmam Ahmed Rahimehullah'ın iddiası hiçbir şekilde, görüşleri hiçbir şekilde uyum içerisinde değil. Ehli kıbleyi açıkça tekfir etmişler, ediyorlar. İnsanları bundan dolayı öldürmüşler tam bir harici mantığıyla. Birazdan oraya değineceğiz. Beri tarafta İmam Ahmed Rahimehullah'tan İmam Zehebi'nin ve başkalarının nakletmiş olduğu şeyler var. Yani mesela en başta bunlar hiçbir şekilde teberrükü, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabenin hatırasını yaşatma diye bir düşünce bunlarda yoktur. Onlarla bereketlenme, ondan feyiz alma vesaire gibi şeyleri asla kabul etmezler. Kur'an-ı Kerim oysa Estaizu billah ve kâle lehum nebiyyuhum inne ayete mulkihi en ye'tiyekumut tabutu fihi sekinetun min rabbikum ve bakiyetun mimma terake alu Musa ve alu Harun buyurarak Beni İsrail'e gönderilmiş olan bir tabut var. O tabutta Musa Aleyhisselam'ın ve Harun Aleyhisselam'ın bir takım eşyalarının bulunduğunu ve o tabutta bir sekinetin bulunduğunu ifade ediyor. Bir huzurun bulunduğunu ifade ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim açıkça peygamberlerin eşyası ile peygamberleri onları hatırlatacak olan şeylerle bir sekinetin sağlanacağını, bir bereketin hasıl olacağını bizlere haber veriyor. Keza yine mesela Halid bin Velid radıyallahu anh, Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın bir mübarek saçını her zaman sarığın içerisinde taşır, onlar onunla savaşa katılır, katılmış olduğu savaşlarda muzaffer olurdu. Bunu Hafız Salihi Subulül Huda ve Raşad'ından naklediyor. Başkaları başka kaynaklarda da naklediyorlar ve hatta bir keresinde bunu kaybettiğinde aradığı ifade ediliyor. Halid bin Velid radıyallahu anh'ın sahabiler bunu yapmışlar. Buna dair Buhari'de, Müslim'de vesaire diğer kaynaklarda onlarca rivayet var. Fazlaca rivayet var. Sahabenin, tabiinin teberrüküne dair. Keza Ahmet bin Hanbel rahimehullah'ın da İmam Zehebi'nin Siyer-u A'lamin Nübelası'ndaki nakline baktığımızda İmam Ahmet'in de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek bir saç telini daima yanında taşıdığı, onunla teberrükte, tevessülde bulunduğu ifade ediliyor. İmam Zehebi bunu siyerinde naklediyor. Onu yüzüne, gözüne sürdüğü, efendim onunla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı hatırladığına dair, teberrükte bulunduğuna dair İmam Zehebi'nin siyerinden nakil var. Böyle bir şeyi İmam Ahmet rahimehullah mesela bırakın şirk küfür görmeyi haşa, sahabenin bir ameli olarak devam ettirip yapmasına rağmen bunu Vahhabilerin kesinlikle şirk kabul ettiği, küfür kabul ettiğini biz biliyoruz. Peki nasıl İmam Ahmet bin Hanbel'in yolunun devamı olmuş oluyor? Böyle bir şey mümkün değil. Yani bu söylemle ortaya çıkmış olmaları tamamen itibarlarına itibar katabilmek, İmam Ahmet rahimehullah'ın ümmet nezdindeki o ulviliğinden, o kıymetinden istifade edebilmek, adeta onu istismar edebilmek amacına matuf bir şey yani. Tabii ki şunu ifade etmiştik. Yani Muhammed bin Abdülvehhab bu söylemle ortaya çıkıyor, doğuyor. Nihai olarak Necid'de başlıyor bu davetini kendince yapmaya. Efendim Necid'de nasıl bir yer? Ta efendim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminden beri Müseylemetül Kezzab gibi, Secah gibi, Tuleyha gibi bir takım yalancı peygamberlerin çıktığı ve halkının genel olarak medenilikten uzak bir hayat yaşadığı, bedevi olduğu, ilim tahsiliyle çok meşgul olmadığı, biraz yapı olarak da kaba bir yapıya sahip olmuş olduğu, tabi bedevilerin yaşamış olduğu hayat şartları da doğal olarak kaba bir insan olmaya kendilerini götürüyor. Necid halkı daha ziyade böyle bir halk, yani ilmi bir temelleri yok. Son derece efendim işte Muhammed bin Abdülvehhab'ın görüşleri gibi uçuk bir takım görüşler üzerinden tekfir etmek, ne bileyim öldürmek, saldırmak gibi bir takım işlere de yapı olarak da müsait, ortam olarak da, iklim olarak da müsait bir halk. Dolayısıyla Muhammed bin Abdülvehhab da bunu tabii ki iyi kullanıyor. Necid halkını davet ediyor yeni çıkan, tezahür eden bu anlayışa. Dolayısıyla müsbet bir yankısı oluyor bunun, geri dönüşü oluyor, aksülameli oluyor. Nihai olarak Necid'de tabii ki bir Vehhabi yayılması söz konusu oluyor. Tabii ilmi hayatına baktığımızda Muhammed bin Abdülvehhab'ın Uyeyne'de ilk olarak kendisinin babası kadıymış, babasında okumaya başlamış. Ve daha sonra Muhammed bin Abdülvehhab işte bu Vehhabilik akımı çıkmadan önce de Mekke ve Medine'ye gitmiş.
Özellikle Medine'de İbn Teymiye'nin kitaplarıyla çok meşgul olmuş, onları okumuş, ondan teessür etmiş, yani tesirlenmiş. Bu görüşleri aslında daha önce ifade etmiştik. Yani İbn Abdülvehhab'ın görüşleri İbn Teymiye'den çok çok daha uçuktur ama temel olarak İbn Teymiye'ye dayanır. Vehhabilik temel olarak İbn Teymiye'ye dayanır. Medine'de İbn Abdülvehhab İbn Teymiye'nin kitaplarını okuyor, tesirleniyor, etkileniyor. Daha sonra 4 yıl kadar Basra'da kalıyor. İşte o kitaplarda olan görüşlerden etkilendiği için Basra ulemasıyla tartışıyor. Orada bir takım ilmi münazaralara falan katılıyor. Yani şaz görüşleriyle artık bilinmeye başlıyor. Sonra Hüreymile denen yerde efendim 1139'lu yıllarda gidiyor, orada Kitab-ı Tevhid isimli bir kitap yazıyor. Bu kitapta işte özellikle kelime-i tevhidin manasını İslam ümmetinin kendi efendim çıktığı zamana kadar bilmediği falan gibi bir takım söylemlere yer veriyor. Ve bu kitap artık daha sonraki yıllarda Vehhabiler tarafından yegane akide kitabı, ümmetin akide kitabı olarak ders halkalarında bile okutulmaya başlanıyor ve hatta istila ettikleri, işgal etmiş oldukları yerlerde bu kitabın okunmasına yönelik icbar getiriyorlar, mecburiyet getiriyorlar. Böyle durumlar söz konusu oluyor. Tabi Muhammed bin Abdülvehhab bu düşünceyle, Vehhabilik düşüncesiyle İbn Teymiye'den de etkilenerek muhtelif görüşler ortaya atınca arkasını da sağlama alabilmek için, bir güç elde edebilmek için 1158'li yıllarda Muhammed bin Suud'la anlaşma yapıyor. Tabi Muhammed bin Suud onun akrabası, yani Vehhabiliğin artık temel bir mezhep haline gelmesi, yaygınlaştırılmasına yönelik bir anlaşma yapıyorlar. Hemen bu yıllarda işte Uyeyne yakınlarında bulunan Cebile diye bir kasaba var orada. Cebile'yi işgal ediyorlar. Orada bir istila hareketi yapıyorlar. Ve Cebile demiş olduğumuz yerde ta Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh döneminde Müseylemetül Kezzab peygamberliğini iddia edince Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ona bir ordu gönderiyor. O ordu tabi Halid bin Velid radıyallahu anh'ın komutasında gidiyorlar oraya. Ve orada bir savaş oluyor doğal olarak. Orada şehit olan sahabiler var, olmuşlar. Onların kabirleri var. Sahabiler de o dönemde toprak çok yumuşak olmadığından dolayı kendileri içtihat ederek, sahabe içtihadından bahsediyorum, içtihat ederek kabirleri biraz yüksek yapıyorlar. Ve orada o şekilde sahabe döneminden kalma bir takım yüksek kabirler var. Bütün bu sahabe kabirlerinin hepsini tarumar ediyorlar, yıkıyorlar Vehhabiler.
Ve işte Muhammed bin Suud'la anlaşmadan sonra oluyor bu tabii ki. Hatta Tarihi Cevdet'te Ahmet Cevdet Paşa rahimehullah bunu çok böyle üzgün bir dille dile getirir ve o dönemde sahabe içtihadına uyulması gerektiğini, bunların sahabe içtihadını terk ettiğini, hatta o dönemde işte Müseylemetül Kezzab ile savaşmak için oraya giden sahabilere bunu nasıl reva gördüklerini, onun için de Muhammed bin Abdülvehhab'ın Müseylemetül Kezzab ruhlu bir insan olduğuna vurgu yapar Ahmet Cevdet Paşa Tarihi Cevdet'inde. Yani çok acıklı bir olay. Uyeyne'de yakınlarında o Cebile kasabasında meydana gelen bu istila çok acayip bir şey. Orada bütün sahabe kabirlerini tarumar ediyorlar, perişan ediyorlar. Orayı böyle yağmalıyorlar yani. Daha sonra tabii Osmanlı Devleti bir müdahale etmek istiyor o dönemde. Tabii oralar Osmanlı'dan sorulduğu için müdahale etmek istiyor bu duruma ve orada tabii valilerden yardım istiyor. Onlar da buna muktedir olamayacaklarını, daha güçlü, yani Vahabilerin şu anda ayaklanma olarak daha fazla güçlü olduklarını ifade ediyorlar. Tabii o dönemde o kadar Osmanlı'nın ayağına bağ olmuşlar ki, o kadar engel olmuşlar ki Osmanlı Akka'da mesela Napolyon'a bağlı Fransız güçleriyle çarpışıyor. Beri tarafta da Osmanlı'nın aynı şekilde bir bölük askeri de Bağdat'ta Vahabilerle mesela o zaman savaşıyor. Yani bir tarafta Akka'da Fransızlarla savaşan Osmanlı, diğer tarafta Bağdat'ta Vahabilerle savaşıyor. Böyle bir durum. Yani ehli küfre karşı yapılan cihatlara da tabii ayak bağı olmuşlar. Böyle de bir durum söz konusu. Osmanlı'nın gücünü zayıflatmışlar. Özellikle Hicaz bölgesinde böyle fitneler çıkartarak Osmanlı'nın zaten manevi gücünü de çok ciddi anlamda kırmışlar. 1215'li yıllarda Necef olayı vardır. Necef'e ticaret için gidiyorlar bir takım Vahabiler. Orada Şiilerin saldırısına filan maruz kalıyorlar. Şii-Vahabi çatışması ortaya çıkıyor ve orada birçok Vahabi öldürülüyor Şiiler tarafından. Tabi bunu da 1-2 yıl sonra 1217'li yıllarda Kerbela baskını takip ediyor. Bu sefer Vahabiler Şiilerin kutsal, mukaddes saymış oldukları Kerbela gününde Kerbela'ya bir baskın düzenliyorlar. Orada efendim birçok Şii'yi intikam olarak öldürüyorlar ve bu şekilde Kerbela baskını olarak, Kerbela istilası olarak bu tarihe geçmiş oluyor. Daha sonra tabii Osmanlı Bağdat valisi Ali Paşa'dan bir yardım istiyor. Diyor ki yani bunlara biri dur demesi lazım. Bunlara bir dur desen diyor. O zamanlarda da tabii Bağdat valisinden gelen cevap Rusya'nın özellikle Irak üzerinde bir takım emelleri olduğu, Bağdat valisinin de böyle bir işe koşulması durumunda bunun Rusya'ya yarayacağı, Rusya'nın bu fırsatı değerlendireceği gibi bir cevap gelince bundan vazgeçiyorlar. Yani o kadar zor bir durum var ki bir tarafta Osmanlı İngiltere ile, Rusya ile, Fransa ile mücadele ediyor. Ayakta kalma mücadelesi veriyor ümmet adına. Diğer tarafta Vahabiler Osmanlı'nın gücünü adeta kırabilmek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Böyle bir ortam var tabii ki. Tam bu yıllarda yine çok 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 daha acıklı bir olay meydana geliyor. 1218'li yıllarda Taif baskını denen bir baskın oluyor. Vehhabiler Taif'i Suud'la anlaşmıştı hani. İbn Suud'un emriyle o zamanlar istila ediyorlar. Taif'in istila edilmesinde o kadar şeyler anlatılıyor ki Eyüp Sabri Paşa'nın bu konuyla ilgili Tarihi Vehhabiyanında çok bilgiler var. Yani orada çoluk çocuk demeden, kadın erkek demeden bütün Müslümanları öldürüyorlar. Bütün Müslümanların kanlarını döküyorlar. Orada ne kadar türbeler vesaire filan varsa hepsini yıkıyorlar. Ve nihai olarak Abdullah İbni Abbas gibi radıyallahu anh, müfessirlerin başı olan o yüce sahabinin kabrini de yıkmaya kalkıyorlar. Eyüp Sabri Paşa'nın tarihinde deniyor ki yani onu yıkacakları zaman oradan böyle güzel bir koku alıyorlar. Bundan dolayı böyle bir tedirgin oluyorlar. Hatta orada bundan dolayı işte burada bir şeytan ruhu olmalıdır böyle bir koku filan çıktığına göre gibi bir takım söylemlerde bulunuyorlar ve türbeyi aynı şekilde yine tarumar ediyorlar. Efendim böyle bir şey de onları engelleyemiyor. Abdullah İbni Abbas'ın radıyallahu anh orada bulunan kabrini de aynı şekilde yağmalıyorlar. Hemen akabinde yine 1218'li yıllarda Mekke'yi istila ediyorlar bu sefer. Mekke'yi istila edince orada işte görev yapan imamların, müezzinlerin görevlerini son veriyorlar ve bütün Mekke halkına açık seçik şekilde siz atalarınızın dinine tabi oldunuz, siz şirk üzeresiniz, atalarınız da müşrikti, siz de müşriksiniz, sizi tevhide davet ediyoruz, Müslüman olmaya davet ediyoruz filan. Bu söylemlerle hitap ederek onları kendilerince imana davet ediyorlar. Ve hatta orada Mekke'ye girdiklerinde bir takım müezzinlerin işte salavat-ı şerife getirdikleri ve sahabeyi hürmetle andıklarını görünce bunun bidat ve şirk olduğunu söyleyerek bunları kaldırıyorlar. Haremi de elde etmek suretiyle böyle Mekke'yi işgal ediyorlar. Osmanlı tabi ikna yoluna gitmek için bunlara Adem Efendi isminde birisini gönderiyor. Alim bir zat. Onlarla münazara edip onları ikna etmesi için. Onlar da hiç kimseden çekinmeyeceklerini, kabir, türbe ziyareti yapmanın şirk olduğunu, Allah'tan başka kimseden yardım istenemeyeceğini filan söylüyor. Buradan gönderilen Adem Efendi de onları efendim sahabeden, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den ve sonraki asırlardan tevarüs edip gelen tevessül rivayetlerinin var olduğu yönünde ikna etmeye çalışıyor. Mutlak anlamda buna küfür denemez, hiçbir şekilde denemez. Kişi bunu şayet bizatihi onlardan yardım istemek, Allah'ı bırakarak onlardan yardım istemek maksadıyla yapacak olursa bunun şirk olacağını, öte durumda bütün bu rivayetlerin kendilerinden nakledildiği haşa sahabilerin Bu rivayetleri kitaplarına alan koca imamların, müfessirlerin, muhaddislerin, bütünüyle ümmet ulemasının küfre girmesi gerektiği şeklinde bir takım şeylerle ikna etmeye çalışıyor ama nafile. İfade etmiştik. Haricileri, bunların atalarını Hazreti Ali radıyallahu anh ikna edememiş. Bunları ikna etmek mümkün değil kıymetli kardeşler. Yani bunları ikna etmek hiç mümkün olan bir şey değil yani. Bir inat var, bir gılzat var, bir kaba bir yapı var. Dedelerini ikna edemediğimiz, Hazreti Ali'nin ikna edemediği radıyallahu anh kişileri elbette gelip de bugün bizlerin ikna edebilmesi mümkün değil. Nitekim buradan gönderilen Adem Efendi ismindeki alim zat da buna muvaffak olamamış. Ve tabii hemen bu olayın akabinde 1218'de yine Abdülaziz bin Suud o Kerbela baskınını yaptırdığı için bunun bir intikamı olarak öldürtülüyor. Bir bedevi tarafından öldürülüyor ve yerine oğlu Suud geçiyor. 1220 yılında da Medine istilası oluyor. Medine istilasını yaptıklarında orada bulunan Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali gibi zatların evleri vardı. Bir takım sahabilerin evleri vardı. Bunlar muhafaza ediliyordu. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın doğmuş olduğu ev mesela. Bütün bunlar muhafaza ediliyordu. Hepsini yıktılar. Tarumar ettiler. Sonra Mescid-i Nebevi'yi yağmaladılar. En son Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek kabrini de, türbesini de aynı şekilde yıkacakları ifade ediliyor. Fakat buna cüret edemediler ki İslam dünyasından gelecek tepkilerden dolayı. Sonra Cennetül Baki'ye giriyorlar. Orada bir takım sahabilerin türbeleri vardı, kabirleri vardı. Hepsini yıkıyorlar, tarumar ediyorlar Cennetül Baki'deki kabirlerin. Ve bugün işte maalesef Medine-i Münevvere'de görmüş olduğumuz manzara ortada. Bütün bunlar bunların eseridir. Medine'de Osmanlı'nın sahabenin hatırası olarak yaşatmış olduğu nice mukaddes şeyler vardı. Nice ümmete maneviyat telkin eden, onların hatırasını yaşatan şeyler vardı. Hepsini yıktılar. Çünkü Vehhabilik temelinde İslam'a düşman, İslami mukaddesata düşman, Allah Resulü'nün hatırasına düşman, sahabenin, tabiinin ve büyüklerin hatıralarına düşman bir anlayış vardır. Temelinde bu yatmaktadır. İslam adına çıkmadılar ki. İngilizlerin İslam dünyasını sömürme faaliyetinin sadece bir aracısı olarak, bir piyonu olarak ortaya atıldılar. Müslümanları böldüler, parçaladılar, tekfir ettiler, gücünü kırdılar. Osmanlı'yı yıkabilmek, hilafeti lağvedebilmek gibi bir takım işlerin ön çalışması olarak Müslümanların gücünü zayıflatabilmek için bunu yaptılar. Netice olarak tabi 1220 yılında bu Medine istilası söz konusu oluyor. Daha sonra Osmanlı durumun gittikçe artık vehamete sürüklenen bir hal almaya başladığını görünce Mısır'dan tabi yardım istiyor. Mısır'da da Mehmet Ali Paşa'nın oğlu Tosun Paşa komutasında bir ordu artık Hicaz'a doğru yol alıyor. Ve 1226 yıllarında Medine bunların elinden alınıyor. 27'de Mekke'de aynı şekilde bunların elinden alınıyor ve hatta 1233 yılında bunların çok hakim olmuş oldukları bir bölge var. Dereyye diye bir bölge. Orada bunların elinden alınıyor ve bunların elebaşları yakalanıyor. Suud ailesi İstanbul'a getiriliyor ve idam ettiriliyor. Çok özet ve hulasa olarak bu işi ifade edecek olursak, tarihini anlatacak olursak Vehhâbîlik budur. Vehhâbîlik yıkımdır. Vehhâbîlik bölmektir. Vehhâbîlik ümmetin ittihadını bozmaktır. Ümmetin birliğini bozmaktır. Hem de bunu ittihat adı altında yapmaktır. Bugün de aynı şeyi yapıyorlar. Gelin beraber olalım. Ümmetin birliğini bozuyorsunuz vesaire, bizi dışlıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz adı altında en büyük dışlama, en büyük bölme, parçalama faaliyetini yaparlar. İşte bugün Orta Doğu'da görüyoruz. Nerede savaş adına bir şey olacak olsa, Müslümanları bölüp parçalamak, Müslümanların gücünü kırmakla alakalı bir şey olacak olsa mutlaka bu zihniyetin orada kullanıldığını ve Müslümanlar arasında bu zihniyetle tefrika çıkartıldığını, belli bir zaman sonra savaşın filan seyrinin değişerek artık Müslümanlar arasında birbirini vurma faaliyetine dönüştüğünü görüyoruz. İşte Sufiler kafirdir, kabirperesttir bunlar, türbeperesttir, şudur budur falan gibi düşüncelerle, yakıştırmalarla, yaftalamalarla tekfir etmek, bölmek, bu şekilde ümmet içerisinde kargaşa çıkartmak. Tarih olarak bundan ibaret. İnşallah bir sonraki dersimizde de bunların nasıl devletleştiğini, Hicaz'a yerleştiğini ve sonrasında da görüşlerinin temel olarak, temel görüşlerinin neler olduğu üzerinde inşallah durmaya gayret edeceğiz. Ve sallallahu teala aleyhi ve selleme teslima. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.